Tedaviden sonra hah iyileştim dediğiniz bir anda sorunun yeniden kendini göstermesinin nasıl da sıkıntılı bir durum olduğunu çok iyi bilirim. Mesleki yaşantım boyunca bu tür tablolarla çoğu kez karşılaşmışımdır. Bazı rahatsızlıklar ne yazık ki tedaviye dirençlidir ve onların nüksetme olasılığı çok yüksektir. Siz de yıllardır devam eden, sonu gelmez bu döngünün içerisindeyseniz ruhsal onarım paketi bu döngüyü kırıp içinden çıkmak için biçilmiş kaftan. Bu paketin içerdiği çalışmalar, geçmişe ait o çözümlenmemiş travmaları ele alıp çözümlemeyi, geçmişin baskısını bugünün üzerinden kaldırmayı içeriyor. Yapılan araştırmalar tedaviye dirençli ve sürekli olarak nükseden, kronikleşme eğilimi gösteren psikolojik rahatsızlıkların olumsuz çocukluk yaşantılarıyla ilişkili olduğunu ortaya koyuyor. O zaman çocukluğumuza ineceğiz. İçimizdeki çocuğu bulacağız, yaralarını iyileştireceğiz. Onun sırtındaki o yükü alacağız ve o yükten kurtulacağız ki bugünümüzü özgürleştirebilelim ve yaşadığımız sorunları çözülebilir hale getirelim. İşte Ruhsal Onarım Paketi bunun için hazırladı. Tıklayın ve değişimin kapısını aralayın.